Merhabalar, ben fizyoterapist Ramazan Burak Sezen. Bugün sizlere omurga ve omurganın sebebiyet verebileceği ağrılar durumları hakkında bilgiler vereceğiz. Omurgayı incelediğimiz zaman omurganın bütünü 33 kemikten oluşur. Bu kemiklerin 7'si servikal kemikler boyun kısmını oluşturur. C1'den C7'ye kadar boyun kısmını oluşturan kemikler hafif içeri doğru eğilimlidir. Sonrasında sırt kemiklerine baktığımız zaman T1'den T12'ye kadar torakal kemikler sırt bölgesini oluşturur. Bu kemikler hafif dışarı doğru çıkıntılıdır. Buna kifotik yapı denir. Sonrasında bel kısmına baktığımız zaman lomber kemikler L1'den L5'e kadar bel kısmını oluşturur ve bu kemikler hafif içeri doğru eğilimlidir. Postürel bozuklukların sebebiyet vermiş olduğu ağrılara baktığımız zaman eğer C7 pivot noktasındaki kemik dışarı doğru yönelirse servikal lordoz yani boyun düzleşmesi anlamına gelir ve bu durum boyun ağrısına sebebiyet verebilir. Sonrasında sırt kemiklerini incelediğimiz zaman torakal kemiklerin sağ tarafa ya da sol tarafa doğru yönelim izlediğini gördüğümüzde bu skolyoz anlamına gelir ve bu durum da ağrıya sebebiyet verebilir. Sırt kemikleri ne dedik? Hafif dışarı doğru çıkıntılı dedik. Eğer bu çıkıntı fazla olarak artarsa kifotik artış yani kamburluk meydana gelir ve bu durumda ağrıya sebebiyet verebilir. Bel kemiklerine baktığımız zaman bu kemiklerin sağa doğru ya da sola doğru dönmesi sonucuyla, yönelmesi sonucuyla bel kayması meydana gelir ve bu durum da ağrıya sebebiyet verebilir. Bel kemikleri hafif içeri doğru eğilimli dedik. Bu eğilim kendini daha fazla arttırırsa ya da eğilimini azaltırsa bu durumda ağrıya sebebiyet verebilir. Yani bel düzleşmesi ortaya çıkar. Bunların haricinde doku ve kas sertliği, sinir sıkışmaları ve fıtıklar da omurga ve çevresinde ağrılara da sebebiyet verebilir. Herhangi bir ilaç, iğne, neşter, ışın ya da ameliyat yöntemini tercih etmeden omurganın sebebiyet vermiş olduğu ağrılardan kurtulmak için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.